Evet. Merhaba gençler ve genç kalanlar. Şimdi yeni bir tapınağa geldik. Nam Thean Tong Tapınağı. Bakalım bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Hadi girelim. Nam Thean Tong. Dua eden insanları yalnız bıraktım. Hoş bulduk. Sakallı amca da var. Sakallı amcalar da var. Bayağı var. Korkunç bir cereyan. Çok güzel. Ben burada kalmak istiyorum. Çok güzel esiyor.
Belki çok eski bir yer olabilir, bilemem. Hani mağara devri dönemlerinden falan. Sizce? Maalesef burada bir bahçe yokmuş. Bir bostan varmış. Evet. Bir tapınak biter, bir tapınak başlar. Eğer Güneydoğu Asya'daysanız buna alışacaksınız. Bu tapınaklarda ayakkabınızı çıkartmanız gerekmiyor ama. Bu avantajla yürüyoruz, geziyoruz. Ben şu koridorda biraz kalayım. Çarpılayım da hasta olayım. <gasps> Aman tanrım. Çok güzel esiyor. Nasıl güzel ceryan. Oh. Es deli rüzgar es. Sormuşlar yoldakine. Kardeş yolun nereye? Ben bilmem rüzgar bilir. Düştüm yelin eline. Demiş şair. Büyük bir şair. Hadi hoşça kalın. Evet. Nam Thean Tong Temple'ından bir de böyle altın varaklı bir ne derler heykel de var. Arkasında da bizim temple var. Gördüğünüz gibi güzel. Önünde de bir tane tek boynuzlu bir ne var? İnek mi? O var işte. Nam Thean Tong Temple.
Ve sırada diğer temple. Hadi hoşçakalın. Evet. Gençler ve genç kalanlar. Gördüğünüz gibi Ling Sen Tong Temple'ındayım. Şimdi bunu gezelim bakalım. Ne dersiniz? Temple gezmeye devam. Haydi. Gördüğünüz gibi Cengiz Han'ın torunlarından iki tanesi burayı koruyorlar. Tabi ejderhalar ve aslan mı diyeyim, kaplan mı diyeyim, köpek mi diyeyim, onlar da var. İçeriye girince de çiçekler ve süslülerle böyle bir yer bizi karşılıyor. Yatan Buda'da da Nazi işareti var ama ne anlama geliyor bilemiyorum artık. Burada da yine maymun kafalı, domuz başlı arkadaşlar var. Savaşçılarmış galiba kendileri. İlk izlenim bu. Şimdi soldan başlayalım bakalım. Burada da yine bir hayvanat bahçesi gibi bir şey var. Çocukları eğlendirmek için ve bağışa teşvik etmek için, hayvanları beslemek için şeyler atmışlar. Oraya tutturabilirse duası kabul olacakmış gibi bir izlenim var bende. Biraz önce çocuklara öyle şey yaptılar çünkü. Burada da var mı acaba bir şeyler?
Var. Malezya'da soldan başlıyor her şey. Sola doğru ok işaretleri yapıyorlar genelde. Bunda yoktu ok işaretleri ama ben yine de kendimce geldim. Burada iki kişinin fotoğrafı var. Bir de masa var ama Çince bilmediğim için anlamlarını da bilemiyorum. Burada maymun amcalar var, askerler var, tütsüler var. Çin inancına göre maymunun kutsal olduğu biliniyor. Bir tane boş, bir de iki tane sakallı amca var. Burada da dört başlı dört başlı ve sekiz kollu. Her mağaraya girersem ben tütsüden zehirlenirim galiba.
Bakın bunun üstünde de Nazi işareti var. Yukarıda da heykeller, kılıçlı, müzik aleti var. Birinde, diğerinde ejderha var. Diğerinde de şemsiye gibi bir şey var. Burada amca pili boyuyor. Bunlar da dün gördüğümüz Cameron Highlands'ta Çin Tapınağı'nda gördüğüm tütsülerden. Ejderha başlı tütsü. Yukarıya da çıkalım mı? Evet. Ne kadar çok tanrıları var ya.
Hepsinin şeyi farklı, görevi farklı. Arkalarda da küçükleri var. Büyüklerine destek olmak için. Küçükleri sevelim, büyükleri sayalım. Atam, atam bir numara. Canım atam. Evet. Mağaranın içinde Allah'tan açık. Ama yukarıda gördüğünüz tütsülerle. Burada da mı var? Burada yok. Bu tarafı iptal etmişler. Burada 3 tane yan yana tapınak var. Üçünü de gezdik. Birlikte sizle. En güzeli hangisiydi? Benimki belli. Siz ne dersiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hangi tapınak en güzeliydi? Burada da yine heykeller. Yukarıya da çıkalım mı? Ne dersiniz? Hadi. Madem birlikte geziyoruz, çıkalım görelim. Belki bir arkadaşımız çıkmak ister. Ne dersiniz? Bakın yatan Buda'yı gördüm.
Burada da onu koruyan cengaver arkadaşlarımız var. Ter içinde kaldım. Hava çok nemli, boğucu, kasvetli ve ben nefes nefeseyim. O zaman hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, ilk defa deneyeceğim. Coconut.
Ne hocam?
Yeah. Thank you. 5 ringgit'e bir coconut aldım. Terima kasih. Yeah. Güzelmiş tadı ya. Neye benzetsem bilemedim ama pek de tatlı bir şey söyleyemem. Ekşi de bir şey diyemem. Meyve suyu olduğu kesin. Su niyetine de kullanılabilir. Hani filmlerde gördüğümüz, öğrendiğimiz öyle. Ama Güneydoğu Asya'da genelde hep herkesin sürekli sürekli anlata anlata bitiremediği, her yerde bulunan ve ucuz olan bir meyve suyu. Yani meyve suyu deyince ben hani ne bileyim tatlı, güzel, lezzetli bir şey bekliyorum ama böyle bir şey. Bir de birazdan kesip bakarız. Hadi hoşça kalın. Şu suyunu bitireyim de sonra devam ederiz.
Thank you. Terima kasih. Bir an sübye yiyorum sandım ama Hindistan cevizi. Bizim bildiğimiz Hindistan cevizi hani tatlılara vesaire katılır ya. Onun tadıyla hiç alakası yok ya. Farklı bir şey. Böyle. Böyle bir şey işte. Afiyet olsun bana. Hadi görüşürüz. Bakın bonsai ağaçlarını yetiştiren bir yer buldum. Ne dersiniz? Bonsai ağaçları illa küçük mü olacak böyle? Yani böyle derken pardon. Hani bizim bildiğimiz gibi küçücük mü olması gerekiyormuş? Buyurun. Taman bonsai. Yetişmiş kocaman ağaçlar.